Bilal, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bak bu video ortalığı karıştıracak. Arkadaşlar yayınlara gelenlere göstermiştim.
Hı.
Pantheon'un şu anda bir build'i var. Sadece W'ye basıp tek attığımız bir build var ya. Şu anda onun en top en tier noktasında, yani böyle dokunduğunuz anda pıst diye adam böyle direkt patlıyor. Bomba gibi patlatıyorsunuz arkadaşlar ve kimsenin counter play yapabileceği bir durumda değil. Yani karşınızdaki A D carry olsun, support olsun, kim olursa olsun direkt dümdüz yok ediyor. Bu videoda size bunu göstereceğim ama bu build'in gidişatı olsun vesairesi olsun troll neden diyeceksiniz? Çünkü bizim buradaki amacımız sadece W ile adamı direkt haritadan silmek. Ha, eğer ki normal build yapmak isterseniz W artı Q artı E açarsanız öyle de öldürürsünüz ama buradaki mevzumuz kardeşim selamun aleyküm, kim kimin kafasına dikkat ediyor. Herkes kendi kafasına. Vurun lan şuna. Oğlum vurun lan şuna.
Abi ne oluyor burada?
Bilal şu adam ölmek üzere.
Abi vallahi vuruyoruz da. Q'layacağım onları.
Bilal burada bu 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 burada mevzu çıkar. Aynen aynen aynen. Q'la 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 bir B C çekerse birine işte bu be oğlum. İşte bu be oğlum. Selamun aleyküm.
Güzel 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 güzel.
Selamun aleyküm. Hemen giriş yapalım. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Sadece tek W ile tek atmaya hazırsanız arkanıza yaslanın. İnanılmaz görsel bir şölen olacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu bir öğretici video değil. Bu tamamen eğlenmek amaçlı çektiğimiz bir şey. Daha böyle tryhard öğretici şeyler istiyorsanız hem yan kanalı şimdi seriyi inceden atmaya başladık. Selçuk'la yayını yaptığımız seri, hem de yayınlara gelebilirsiniz. Yayınlarda da oynarken elimizden geldiğince zaten tryhard oynuyoruz. Buradaki mevzu tamamen YouTube content'i. Yani gülelim, eğlenelim, oha diyelim, çıldıralım, hoplayalım, zıplayalım. Mevzu tamamen bundan ibaret arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olur. Like'larınızı şimdiden bekliyorum. Umarım keyifleriniz de iyidir. Bilal var yanımda her zaman olduğu gibi yine göbek atıyor adamlara Bilal. Bilal bu arada attığın o Q var ya, Blitzcrank'ın e, hook atmasına sebep oldu kardeşim.
Hı.
Eline sağlık diyorum sana. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan?
Abi öldüreceğim bunu. Yedim bunu.
Oğlum o göbek değmedi bu arada, biliyor musun?
Benim ekranımda değildi ama işte böyle bir sıkıntı.
Ya bizim <laughs> benim ekranda da değdi de ya gidişatta değmedi yani, ben sana söyleyeyim.
<chuckles> <chuckles>
Hileli bir E gibiydi yani. Bu arada her oynadığımda söylüyorum. Yine söylemeden edemeyeceğim. Arkadaşlar bu şampiyon oyunun en yakışıklı şampiyonu. Gerçekten. Yani hikayede tanrılara meydan okuması, hani kılıcım pardon mızrağım kanla elimden kayana kadar dövüşürüm falan.
Pantheon değil mi?
Replikler olsun şeyler olsun. Başyapıt yani. Hep de söylediğim bir şey var. Pantheon Jungle'da çok küçük bir buff'la bakın hani bu arada jungle her türlü oynanıyor, hiç sıkıntı değil. Ben yayınlarda da oynuyorum da. Birazcık daha hızlı dönse, çok değil bakın azıcık küçücük birazcık daha hızlı dönse başka şampiyon oynamayabilirim yani yayınlarda falan. Hatta YouTube'a da Shaco Warwick'ten daha sık gelebilir. Hani çok hikayesi olsun şey olsun çok güzel yani. Gayet güzel. Mesela Warwick'in hikayesi, Vander falan onlar da çok güzel. Ama mesela Arcane dizisinden sonra bir Pantheon patlasa hikayede böyle Aatrox'la beraber tadından yenmez yani. Haksız mıyım ya? Ya tamam Jinx de iyidir, Vi de iyidir de yani abi bir Pantheon Aatrox'un hikayesini görelim ya.
Aynen öyle abi, ben de katılıyorum.
Hani o daha iyi olur bence yani, bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Biliyorum yüzde sekseniniz de benimle e, aynı fikirde bu arada. Ama Riot bunu yapar mı bilmiyoruz. Arcane bittikten sonra göreceğiz. Wow. Wow Poppy.
Eee.
Damn, amazing dostum, sen burada orman kamplarını dönmeden mi? Ee, Bilal adam bana gelebilir bu arada, Sylas. Bir de gelmedi bak.
Geliyorum o zaman. Geliyorum abi, ben de geliyorum.
Aha değmedi lan benim şey Bilal.
Ay yapma.
Evet, tamam okey. Okey. Ad adamın adamın kaçışı varmış bilelim.
Sylas kesin gelecek. Ben de geldim. Ben de geldim.
Hop. Ee, skill bekleterek oynayabilirim.
Çaldın mı?
Poppy'ye.
Tamam.
Poppy'ye.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Hop bir tane Q geldi. Şey geldi. Skill geldi.
Aa beni failliyor.
Allah.
Hii, Raşit abi çok kalabalık oldu burası.
Hop. Ah be.
Abi.
Ah be. Demasya sesini duyduğum anda dedim ki tamam ben burada yatacağım dedim bak.
Garen de geldi.
O Demasya sesini duyduğum anda hissetmiştim. Olsun canımız sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Hemen bir tane zırh teşme eşyası alalım, yola devam edelim arkadaşlar. Adamda bulut pelerini olmasaydı adamın peşine flash atardım da arkadaşlar. Bulut pelerini patlayınca dedim ki tamam buna flash atmaya gerek yok. En nihayetinde bulut pelerini öyle oynuyor adam. Flash'ı bir bastı zaten Bilal, adam bir anda Hecarim gibi koşmaya başladı.
Hı hı.
Hecarim demişken Hecarim videosu mu çeksek ya?
Aynen gördüm.
Ha? Ne diyorsun? Bir, bir...
Hmm, bir ara çekelim ya. Güzel bir şampiyon o da.
Aynen aynen ama işte şey değil, eskisi gibi değil, o da eskisi gibi değil. A P sezonla çevirdiler arkadaşlar. A P şampiyonların güçlü olduğu bir sezon oynuyoruz bu arada. Şakasız yani Brand'in, Lilia'nın, işte bunların hepsinin güçlü olduğu bir metadayız şu anda. A P oynuyorsanız yüzünüz gülüyor, oynamıyorsanız çok gülmüyor. İşin açığı. O zaman buradan bir cooldown veren Hextech ejderini çektim ben. Bot lane'im reset alıyor Bilal. Yardım gelebilirse bana sevinirim.
Tamam. Olur abi hemen geliyorum. Şurayı bir pushlamam lazım hızlıca.
Tamam.
Poppy nerede abi? Gördün mü hiç?
Poppy nerede? Poppy benim ormana dönüyordur belki. Counter jungle atıyordur Poppy ile. Olabilir öyle bir şey. Yalandan yardım diyebilir miyiz?
<laughs> Dümenden yardım.
<laughs> Dümenden yardım.
Gel midi keselim. Gel midi keselim istiyorsan.
Dümenden yardım. Ee, olabilitesi var ama Ignite'e döndüyse altı level beni kesme ihtimali de var.
Poppy'ye mi baitliyor?
Olabilir. Olabilir. Ben, ben çünkü şu an bir combo yesem ölürüm, hiç kovalamaya gerek yok onu.
Hı. Evet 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 evet.
Kurtçuk alıyorlar bence Poppy ile beraber şu anda. Garen.
Yo almıyorlar abi.
Yo yo Garen yok map'te. Garen haritada yok. Sana da gelebilirler bu arada, dikkat et.
Bendeler abi.
Ben ne dedim sana? Ben sana ne dedim? Dayan oğlum, at onu gönder kulenin altına.
Ama ölmüyorum.
Tak. Bak işte tak dediğimiz şampiyon geldi.
Güzel, nice. Ona da ona da geleceğim, ona da geleceğim.
Tak.
Var mı bir şey?
Var var tabii var. beş saniye W.
Bu kadar abi benden.
Bilal bir şey söyleyeceğim. W'su dönmüş müdür Poppy'nin? Yok ya, yok yok.
Olabilir.
Hiç, hiç gerek yok. Bir flash W yapayım diyeceğim ama adamın W'su döndüyse Pantheon'un W'su atılıyor ya. Tık diye böyle havada kalırız.
Hı hı.
Sonra hiç hoş şeyler olmaz. Hiç hoş olmaz.
Poppy ikimizi de counterlıyor Raşit abi, fark ettin mi?
Fark ettim. Poppy herkesi counterlıyor. Poppy'nin counterlamadığı şampiyon mu var? Herkesi counterlıyor. Çok güzel bir şampiyon bu arada Poppy. Poppy de güzel bir şampiyon.
Evet.
Ama işte arkadaşlar şey yani böyle nasıl diyeyim. Tek atmıyor ya. Eskiden bir ara kalkanla tek atan Poppy videosu çekmiştim ben bile. Sen izlemiş miydin onu benim kanalda? Sadece uzaktan vurduğu bir pasif kalkanı var ya Poppy'nin. Onunla dümdüz tek atıyor.
Evet evet biliyorum.
Aha geliyor bana. Garen gelme tam Poppy aşağıda. Hiçbir şey yapamazlar. Eyvah bizim botu kesiyorlar bile. Oo. Kardeşim. Tak.
Ne yaptım ben? Aa. Aa bu ne? Bilal? Ben nasıl? Aa. Aa. Map'ten tıklarken acaba map'e tıklayamayıp buraya mı? Aa. Orada ne oldu? Bilal A F K arkadaşlar, biz aramızda görmedik. Aramızda öyle. Aa. Ah daha aa değil mi? <laughs> Ya bu nasıl bir ultiydi? Aa.
Senin kafanı.
Tamam okey okey olur olur.
Abi çok geç kaldım ve aşağı inmek zorunda kaldım da.
Ya sen yokken bir plays yapmışım Bilal. Yorum, yorumlara yazarlar, derler ki ya ben haya, bak hayatında kimse öyle bir Pantheon ultisi görmemiştir bak.
Ciddi mi?
Hiç kimse görmemiştir. Tarihte
Abi ben A F K uyarısı almışım bu arada. Ciddiyim.
Tarihte tek bu arada bak. Öyle bir Pantheon ultisi tek tarihte. Daha kimse görmemiştir. Daha ejderini almamız lazım. Yoksa W ile tek atamayacağım.
Abi geliyorum.
Koş. Koş.
Koşun koşun koşun.
Koş kardeşim. Koş. Koş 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 koş. Deminden şimdiye ulti attım Bilal ama yani öyle bir deminden şimdiye ki eşini benzeri görmemişsindir yani.
Hmm.
Sylas bu arada bizim bot lane fetti ya. Patlatıyor.
Hı hı.
Bilal atsana bana Hiva'yı. Çok istiyorum. Hiva'yı bana at.
Atayım.
Ay tak. Oo şimdiden başlamışız ama biz.
Zınk. Buna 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 bakabilirim.
Kankam bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sensin, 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 sensin. Tak.
Beni duvara vurdu. Beni duvara vurdu.
Bilal.
İmdat.
Bilal.
Öldüm.
Bilal'im. Bilal kardeşim.
Ah be. Sağlık olsun.
Bilal kardeşim.
Sen toplarsın abi.
Adam adam beni burada parçalamak istiyor Poppy ile. Tak. Bak kalkan atıyor Bilal adam bana. Aldı kalkanı, sıkıştır beni.
Adamın aldığı ilk iteme bak.
Hop kalkan bitti, tak. Tak.
Abi Q Q Q Q Q Q.
Tak. <laughs> Oğlum çok iyi ya bak, sabaha kadar Pantheon oynayıp her Q'da tak diyebilirim biliyor musunuz arkadaşlar?
Nice.
Oynarken kendinizi deneyin bak Pantheon oynarken. Adama her Q attığınızda şöyle yapın bak. Tak. Çok keyifli ya, muazzam keyifli ya. Bir de tabii zırh teşme falan kastıysanız bu taklar damage de atıyorsa yani o zaman ekstra ekstra keyifli oluyor. Bizim bu arada bot lane biçiyor, rakip bot lane'i çim biçme makinesi gibiler. Bak Caitlyn geliyor, Ive geliyor, on saniye sonra biçiyorlar çocukları. Senden bir ricam var. Daha ejderini almazsak tek atma olayımız ya tabii ki de bitmez de zora girebilir yani.
Hı hı.
Dünkü Grace videosunda gördük. Bir tane daha o kadar etki etmiyormuş ama zora girebiliriz yani öyle de kill almamız vesaire.
Bu, buna buna bakabiliyor musun? Sana atabilirim. Buna bakabiliyor musun? Sana atabilirim.
E, ejderi, ejder bedava, alayım ejderi. Ondan sonra bakayım sana, olur mu? Çok da güzel kesiyor bu arada ejderi ya Pantheon kardeşimiz. Arkadaşlar normalde ilk eşya karar mı öneririm bu arada? Hani böyle şey yaparken. Ama bizim şu anda buradaki olayımız full artı full böyle show dünyası olduğu için böyle sizi böyle zevkten böyle keyiften öldürmek istediğimiz için biz bu videoları çekerken. Anladınız değil mi demek istediğimi? Yani bu, bu tamamen eğlence yani, böyle bir görsel bir şölen yani. Taklamaya hazır mısın bile? Taklamaya hazır mısın?
Aha.
Aha. Adam nereye gidiyor? B C ne yapıyorsun kanka, götürme şunu. B C bunu çalacaktı bu arada. Tamam dönelim.
Hmm. Raşit abi maviden bana da mı veriyorsun?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki.
Allah senden razı olsun.
Aha. Tak. Aha.
Ha geldim. Bana doğru, bana doğru.
Tak.
Tak.
Attım onu sana.
Hop. Tak.
O sende.
Tak. Geldim oraya.
Bu da sende, gel.
Bekle bekle taklayacağım. Bekle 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 bekle.
Gel gel gel.
Bekle. Tak. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Kill çalma makinesi diyebilir miyiz Pantheon için? Harbi diyorum bak.
Artı.
Adamın canı azken zaten Q skill fazla vuruyor ya.
Artı.
Tam bir kill çalma makinesi.
Hı hı.
Hani Q'yu bekledin arkadaşlar. Adamın canı azaldı mı tak. Tam bir kill çalma makinesi yani. Garen ultisi gibi elinde Q var. Daha iyisi hatta daha hızlı çekiyor çünkü. Sadece Garen ultisi kadar vurmuyor. Tek sıkıntısı o. O kadar da vurmasın. Q atıyor sonuçta. Bilal üç bin üç yüz param var. Bak şimdi.
Hı hı.
Bak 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 bak. Taklamaya gidiyorum. Nasıl taklayacağım izliyor musun?
İzliyorum abi. Takla onu.
Tak.
Güzel tak.
Tak. İzle.
Adamlara niye işkence çektiriyorsun Raşit abi? Yazık değil mi?
Tak.
Bunlar da insan değil mi abi?
<laughs> Oğlum bu adam zaten motor olmuş. Jinx bunu yok etmiş, motor etmiş. Baksana ben daha ne yapayım bu adamlara. Adam pant diyor. Yes. Yes B C. Söyle dostum. My dude. Arkadaşlar ikinci eşya yine her zaman olduğu gibi buradan fırsattan devam ediyoruz. Daha sonrasında mahvolmuş kralın kılıcı çekeceğiz. Mahvolmuş kralın kılıcını biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. W ile üç attığınız zaman tık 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 hemen otomatik olarak çalıştırıyor. Bilal. Bilal izliyor mu? Taklayacağım. Taka geliyorum bak, taka geliyorum bak, izle.
İzliyorum abi.
Allah. Tak.
Abi yazık adama, yazık yazık. <laughs> Yapma.
<laughs> Oğlum adamı zaten Jinx yok etmiş, motor etmiş adamın artık zaten. Bu dünyayla bir bağ kalmamış, on kere öldürmüşler adamı. <laughs> İki kere ben kesmişim.
<laughs>
Aha. Aha taklamaya geliyorum. Dayan kanka, taklayacağım. Hop. Pantheon. Oy kardeşim mızrak. Mızrak biraz kalın geldi diyebilir miyiz? Miğferimi çıkarıp öyle attım.
Bu adam, bu adam mızrak mı? Değil.
Allah bu adam dün seninle yayında arenadayken arkadaşlar körden adam şöyle kayboldu, görüş gitti. Şöyle bir duvar düşünün arenada. Burada da olabilir, burada da olabilir. Mızrağı bir salladım, tam kafaya oturdu. Bu onun gibi değildi.
Aynen hatırlıyorum.
Burada gideceği yer belliydi. Kulenin altına koşuyordu. Hayatta kalma refleksi olarak direkt kuleye koşuyordu. Bu aynı şey değil.
Bak ben de bir şey, ben de bir şey deneyeceğim. Beni izlet abi.
Deniyorum, deniyorum. Tak.
O, tamam, izletme, boş ver, vazgeçtim.
<laughs> bir, bir ben yaptım bu videoda, bir sen yaptın.
Hayır hayır.
Sen.
Hakkı, Hakkı, Hakkı bir dakika Hakkı.
<laughs>
Anlaşabiliriz. Hakkı, beni dinle Hakkı. Bak. Burayı koyarsan evini barkını bulurum Hakkı. Yapma öyle şeyler. Gel seninle anlaşalım. Ben sana bir şeyler ay- ayarlayacağım.
Eyvah, eyvah.
Tamam mı?
Eyvah. Tamam beni gönder, beni gönder, beni gönder kanka. Ben flash'ı bastım çıktım orada, ölmek istemiyorum. <laughs> Gül, gülmekten çıkardım ha. Ya beni güldürmeseydin ben çıkardım orada. Ama benim hareket daha beter Bilal. Emin ol benim hareketim çok daha beter senden.
Ciddi misin abi?
Çok daha beter. Bak ne oldu biliyor musun?
Abi. Hı hı.
Minimap oyunun sağ alt köşesinde ya. Minimap'ten ulti atmak istedim.
Hı.
Nasıl becerdim bilmiyorum. Ultiyi burada attım. Nereye indim biliyor musun? Bak şurada attım.
Nereye?
Map'in altına bakıyorsun değil mi? İndiğim, indiğim, indiğim yer burası bak.
Ne, nereye indin?
Buraya indim. Nasıl?
<laughs> Abi ama
Arkadaşlar siz öyle bir şey görmediniz. O, o yok. O öyle bir şey yok. O, o şey yani. Denk geldi yani. Anladınız değil mi? Ben dün on saat yayın yaptıktan sonra.
Hakkı'ya çok malzeme verdin Raşit abi.
Evet, evet hakkı bu Bu videoda itin götünü sokacak.
<laughs> Bizi mahvedecek.
Bilal taklamaya geliyorum, hazır mısın? Bak.
Haklı abi.
Taklayacağım şimdi, izle. Neredesin? Caitlyn neredesin oğlum? Kate neredesin lan? Nereye gitti lan Bilal adam? Bilal adam yer yarıldı, yerin içine girdi lan.
Adam adam T P falan mı attı diyeceğim de yo.
Aa. Aa.
Allah Allah.
O zaman ben de burada Gromp'u çalarım.
Adam herhalde dua okudu ve base'e ışınlandı Raşit abi.
Bak sana o zaman çok pislik bir şey göstereceğim kardeşim bak. Orada Caitlyn'i kaybettik ya arkadaşlar elimizde.
Onu yapma. Onu yapma. O abi o.
otuz saniye beklerim gerekirse bak. Tak. Tak. Kaç.
Abi ama bu çok adilik ya.
Kaç. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Avıyla oynayan kediler var ya, hani böyle fareyi yakalarlar, kaçmasına izin verir mi?
Abi şimdi bir şey diyeceğim. O adam yazık değil mi o adama? O adam oyun oynamak istiyordu. Büyüyecekti, challenger olacaktı.
Tak. Hmm.
He, bu sefer onlar sana takladı. <laughs>
Oğlum ben adama tak diye attım. Niye ölmedi arkadaşlar adam? Taklattım ben burada adama, tak dedim. Evet onlar birazcık. Oha Poppy bana bin yüz seksen sekiz vuruyor. Ne alaka Poppy? Ya lan itemim bile yok lan. Lan Allah'tan kork Riot Games. Ya ben bu eşyaları ben enayi miyim? Arkadaşlar biz enayi miyiz bu eşyaları çıkıyoruz? Ben de bin yüz seksen sekiz vursam zaten iki bin canı var adamın. Bir tur daha kombom bekletir öldürürüm. Gideyim full tank kasayım. Ne kadar mantıklı ya. Harbiden çok mantıklı değil mi adamın bana bin iki yüz vurması?
Katılıyorum abi. Bir de şöyle bir şey de var.
İnanılmaz.
Yani Poppy de çok iğrenç. Garen de çok iğrenç. Yani karşımızdaki şampiyonlar çok iğrenç. Farkında mısın abi?
Evet evet. Ya League of Legends'taki şampiyonların son zamanlarda bence yarısından fazlası iğrenç.
Hem Garen hem Poppy.
Ya bunlar böyle yaptığı için ben şimdi ne yapmak zorundayım biliyor musun Bilal? Birazdan Caitlyn'i taklatacağım.
Yapmak zorunda.
Bak çok agresif bir anımdayım. Caitlyn izle. Geliyor tak.
Allahu Ekber. Adam panik atak geçiriyor şu an abi.
Evet. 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 Caitlyn işte bu oğlum. İşte bu oğlum Caitlyn. Hop. Tak. Tak. <laughs> Yazık lan çocuğa harbiden. Şu an üzüldüm. Ama üzülmem gerekmiyor arkadaşlar. Maçı Jinx hak ediyor. Jinx'in on beş kili var. Ya belki de Hwei yüzünden bu hale gelmiştir Caitlyn. Hiçbir fikrim yok ama taklatmak lazım yani o çocuklara. Aha bunlar benim Trundle'ı parçalıyorlar. Trundle geldi mi oğlum? Kaç. Tak. Kaç bu oğlum, demeye çatamıyorum ki ben. Trundle sen kes onu kanka. Ben şurada farmı alıyorum sen onu keserken. Bir tane daha Q. Tamam, V S atıyorlar arkadaşlar. Trundle versus Poppy. Tak. <laughs> Ups diyor adam. Ups diyor. I just wanna see your duel. Sizi düello atarken izlemek istedim demeye çalıştım. Umarım diyebilmişimdir arkadaşlar. Umarım diyebilmişimdir. Bir dakika, ne oluyor orada? Bilal sen ben ne yaptım görsem var ya. Vey.
Hüvey, evet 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 evet. Bu hareketler seni kaçırıyor Hüvey. Bu hareketler seni kaçırıyor.
Adamı sinirlendirme abi.
Hüvey. Hüvey. Bak onu onu tutturamadın ya, orada hayat kaydı kanka. Hayat bitti kanka. Orada seni, aa, ignite atıyor bir de. İnandın mı skill atabileceğine o, o candan?
O candan dönüp kesseydi abi. Burada çığlık atardım.
<laughs> Ya işte Blue Smite'ın gücü arkadaşlar.
<laughs>
Adamın karakteri ne kadar şey bile olsa ne kadar rahat kovaladık bak. Blue Smite'ı bu yüzden çok seviyorum. Çok rahat adam kovalatıyor. Bir şey diyeceğim. Ben onu da... Hmm, tamam. Kaçtın kanka. Ayağımızda ayakkabı bile yokken arkadaşlar adam bizden kaçamıyor. Çok iyi değil mi? Oha, öldü zaten adam. Bu arada ebediye çıktım. Şimdi Dominik alacağım. Dominik aldıktan sonra da biliyorsunuz zaten bayağı vurmaya başlayacağız. Üstüne de Yuntal çıkacağız. O dört vuruşumuz bizim kritik olacak. Ne haber? Ne haber? Aha. Bir tane sana buradan. Eyvahlar olsun. Garen geldi. Bizim oğlan ona gidiyor. Ee, burada bizi indirirler. Burada bizi... Aha. Bir dakika dur. Oha oha oha.
Aa çok vurdu.
Oğlum bir şey soracağım. Bu Sylas niye bu kadar vuruyor? Biz de bu kadar vuruyorduk gerçi geçen gün Sylas videosunda da. Adam bana Blitzcrank'ın ultisiyle sekiz yüz vurmuş bile. sekiz yüz. Aha. Kaç. Kaç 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 kaç. Ekmeğini çıkardın taştan. Kaç kardeşim. Ne diyorsun ya? Ya ne diyorsunuz? Pislik misin yoksa sen? W'su gelirse. Tak. Aha.
Aa yetmedi. Yetmedi.
Aha, Baron öldürdü, Baron öldürdü.
Aa Baron.
Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi.
Baron. Gel lan buraya Garen, gel lan buraya.
<laughs> Kovala kovala kovala. Q'suna dikkat et. Q E ulti atarsa aranızda iki level diff vardı yani az deme içerse başım belaya girebilir. Aman diyeyim.
Hmm.
Canı dolmaya başladı, vur artık. Tak, geçmiş olsun, öldün.
Abi geçmiş olsun, öldüm.
<laughs> Can al, can al, can al, can al.
Öldüm.
Ah be.
Aa öldüm. Abi kötü oynadık.
<laughs> Olsun olsun. Gayet iyi.
Baron'u durdurduk ya en azından.
Aynen aynen, Baron'u durdurmuş. Oğlum bir şey diyeceğim. Dominik değişmiş bu yamada. Aa, sağ tarafından Doruksa daha veriyor. yirmi saldırı gücü, yüzde yirmi kritik vuruş ihtimali. Normalde şey veriyordu. E, kritik alıyordun sadece. Dominik'i değiştirmişler.
Allah Allah.
Nerf mi yedi? Hemen şimdi bir kontrol edeceğim. Yo, yememiş. Yememiş. Nerf yememiş. Bilal izle, taklatıyorum, izle. İzle kardeşim.
İzliyorum izliyorum izliyorum. Oo bütün skill'lerini de attı reis. Şu an panik atak geçiriyor abi.
Hop. Hop.
Ekran başında kriz geçiriyor şu an.
Hop. Hop, dodge'ladık onu. Tak tak. Tak. Hadi bakalım. Adam bu arada inanıyor biliyor musun? Ya bizim base'e kaçarken niye flash atıyorsun kanka? Arkadan ya birisi gelse? Ne yapacaksın yani? Niye o tarafa doğru? Flash'ı terse atman gerekiyor.
Abi yine baron alıyorlar galiba.
Kim geliyor T P ile bana? Tak. Bilal izle.
Abi sen onu, ona ne yaptın?
Tak. <laughs> bir, bir küçük bir sürpriz yaşadı adam. Dedi ki ya ben dedi buraya dedi T P'yi basarım. Kuleyi dedi korurum dedi yüksek ihtimalle ama adam tak oldu, gördün mü Bilal? Ne oldu? Blitzcrank ultisi yokken kardeşim benzemiyormuş değil mi? Normal dövüşe. Aha var burada ekmeğimiz.
beş saniye C C attılar Poppy ile Garen ikisi. Bu ikili beş saniye C C attı abi.
Atar. Atar. Zaten tek başına da atıyor Poppy beş saniye C C'yi. Ben burada döneceğim ama dönmeden önce şuna bir tur daha takladık arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Bak şimdi izle. Tak. Ama bir şey diyeceğim ya. Hala ha gerçi bizim Dominik'imiz daha vurdurmuyor bitmediği için. Şimdi Dominik'imiz bitecek. Dominik bittikten sonra da Yun Tal'ı ayakkabı satıp alıyoruz. Yun Tal bir kritik attırıyor ki öf diyorum. Keşke daha erken alabilsek ama çok troll oluyor o zaman da. Daha erken alamıyoruz. Şimdi buradan bunu sattık. Hemen geldik Yun Tal'a. Hangi parçayı alabiliyoruz? Bu parçayı alabiliyoruz. bin sekiz yüz diyor. Yun Tal'ı aldım mı? Arkadaşlar Garen'i bile parçalar biliyor musunuz? Bakın üstünde istediği kadar zırh olsun. Garen'i bile parçalarız yani.
Hı hı.
Aha.
Ha Raşit abi bak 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 bak.
Tak. Tamam. Güzel, buradan küçük bir ekmeğimizi çıkardık. <sighs> Allah, baron aldılar Bilal.
Allahu Ekber. <gasps> Kötü oldu.
Allahu Ekber. Okey. Arkadaşlar reseti koyuyorum şu anda. Bilal sakın ölme. Bak sakın ölme. Bunu aldık.
Hı hı.
on sekiz gold. on sekiz gold sonra bunu alıyorum. Artı beş yüz A D, yüzde yüz kritik ve Yun Tal sayesinde kanama hasarı vereceğim. W'yu atacağım, arkama bakmayacağım. Caitlyn, Sylas, Hwei. Bak bu üçüne. W atıyorum, arkama bakmıyorum. Ölüyorlar. Direkt dümdüz ölüyorlar abi. Bilal botu izle. Botu izle. Geldim Caitlyn.
İzliyorum abi, izliyorum.
Sevgilim aşkım canım bir tanem ne olursun kaçma. Caitlyn devam et oğlum. Devam et. Hadi Caitlyn. Hadi sana güveniyorum. Yararsın oradan sen koridoru. Sen var ya adamsın. Arkadaşlar izleyin. Vurabilirsin oğlum. Bilal izle.
İzliyorum, izliyorum.
Tak.
Tarihi an. Vallahi oldu.
Bak tak. Tak. Görüyor musun?
<laughs>
Olmaz olur mu oğlum? Olmaz olur mu? Ben bunu yayında göster. Arkadaşlar bu normal mi? Bu ne? Bilal bu ne? Sadece W. Counter play yok. Yani hiçbir şey yapamaz adam buna. Counter play yok yani. Poppy olman lazım. W basman lazım. Üstüne atlamayayım diye yani.
Bir de bunu flash'la yapman lazım Raşit abi.
Ya bir de bunu flash da yapmam lazım.
Bir de flash'la yap.
Aha Garen ez dedi. O zaman izle. Arkalarına atlayacağım ama dur dur onlara değil.
Hmm.
Bir de Hwei'ye taklatayım. Aha.
Aha Raşit abi.
Ya.
Abi al sana attım. At.
Ama canı çok az ya. Geliyor.
İmdat!
Tak. Tamam <laughs> tamam.
<laughs> Abi canıma bak.
Adam var ya. Adam var ya neye uğradığını şaşırdı. Bana söylesene Caitlyn nereden gelir? Bence bu çocuk bottan gelecek değil mi?
Abi bottan gelir, bottan gelir.
Evet, bu bot lane'i bırakmıyor.
Hı hı.
Buna demişler ki sadece bot lane'den git sen A D C'sin. Başka koridora gitme demişler.
<laughs> Sadece bot değil.
Ben öyle hissediyorum. <laughs> İtmiyorum koridoru, koridoru ya da iteyim koridoru buraya gelsin.
<laughs> Abi ya.
Tamam mantıklı. Arkadaşlar o kadar çok vuruyor ki. Bakın W sadece golem atacağım. üç bin iki yüz can olan golem atacağım. Hasarı bir izleyelim mi? Bu ne? Goleme bile tek atıyor bak. Goleme bile tek atıyor. Bu normal bir şey değil ya. Tamamen fantezi build'i bu arada. Sonuna kadar bunu söyleyebilirim. Hani lig kasmak için kullanılacak bir build değil ama ben karşı taraftaki adamı tek skill'le sileceğim haritadan diyorsan build bu. Build bu abi. Bilal izle oğlum. İzle, Hwei'ye gidiyorum. Allah'ım öleceğim ben burada bu arada.
Ölmezsin, ölmezsin ya bence. Koş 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 Raşit abi.
Bilal ya bana dönerlerse? Flash'ım yok, hiçbir şeyim yok.
Dönmüyorlar, dönmüyorlar.
Hwei'ye, Hwei'ye.
İmdat Raşit abi.
Taklayacağım. Tak.
Aa vallahi takladı adam.
Vallahi takladım ya. Ah be, ah be. İşte bu. Böyle build yaptığınız zaman da mevzu var arkadaşlar. Sylas'ı maylası gelirse tek atar.
Aynen öyle.
<laughs> Ama çok keyifli biliyor musun?
Ama eğlenceli ya. Değer yani.
Muazzam eğlence. Bak muazzam. Her türlü değer.
Aynen.
Her türlü değer. Ya düşünsene. Hwei'sin abi, adam W atıp seni öldürüyor. W ile üç bin beş yüz vuruyor. Antrenman modunda iki bin üç yüz canı olan, yüz zırhı olan kuklayı arkadaşlar, bunu yayında gösterdim ben bu arada bu build'in saçmalığını. Şu an oyunun en tek skill'le en çok vuran şampiyonu diyebilirim. üç bin iki yüz vuruyor. Yuntal'la birlikte. Tek skill'le.
Hı hı.
Aslanlar ormanın en vahşi yırtıcılarıdır. Genellikle hedefini uzun süre gözlemledikten sonra yavaşça farkında olmadan takip ederler. Hedef düzgün bir açıya girdikten sonra aslan hiç beklemeden saldırısını yapar. Çimlerde kamufle olup pusan aslanlar üzerlerine yaklaşan kırılgan hedefleri acımasız bir şekilde avlarlar. Tak! <laughs>
Belgesele mi geçtik abi? Ne oluyoruz?
Abi böyle bir şey yok. Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu, bu normal mi Riot ya? Ben bu arada bir şey söyleyeyim. Aha. Aha.
Hı hı. Oradan Poppy de geliyor. Poppy de geliyor.
Aha. Sen rahatına bak. Sen rahatına bak.
Ben de geldim.
Sen rahatına bak.
Atayım mı sana? Atayım mı sana?
Bana a, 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 dur dur atma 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 her türlü. Kovala oradan kovala oradan kovala, sağdan kapat sağdan kapat.
Ultim yok. Ultim yok. Tamam. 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 Kovalıyorum.
Taklayacağım onu. Sylas'ı taklayacağım aslında ben.
Hı.
Sabahtan beri şekil yapıyor ya Sylas.
Aha.
Poppy izle lan, Poppy izle, Poppy izle, Poppy izle.
Abi Poppy.
Tekleyeceğim, onu da tekleyeceğim.
İzliyorum.
Ah be, yakalayamıyorum ki ayakkabım olmadığı için.
Ama o şu işte rahat coşkusu.
Evet evet ayakkabım yok.
Abi onlardan ben de yiyeyim mi?
Ye ye, sen W ile de can dolduruyorsun ya. Tarayıcın var mı Bilal? Şurayı tarasana benim için.
Hmm.
Orada birine taklatayım.
Aracım yok ama ama oraya bir şöyle bir gövde gösterisi yaparım.
Dur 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 dur.
Garen'e dene, Garen'e dene.
Garen'e de tek atarım hepsine. Ya Garen'e W'dan sonra Q atarım. Çünkü çivili falan var. Aslanlar hedefini beklerdi. Biliyorsunuz. Hadi oto atak.
Atamadın. Oto atak atamadın. Hii.
Taklayacağım.
Neyse.
Lan!
Abi ne oluyor?
Bilal adamı yakalayamıyorum ki.
Kaçtı gitti. Abi sen çok yavaş gittin.
Bilal izle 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 izle. Ah be vurdu be. W Q E çekecektim be.
Ah be.
Ah be ah be.
Aynen.
Hak ettik ama biz bunu ya. Bir aslan olarak arkadaşlar. Ayağımız e, taşa takılınca hayvanın, hayvanın boynuzunu kalça bölgesinden yemiş bulunduk.
<chuckles> Aynen.
Hak ettik biz bunu. Ya bu Sylas ne yapıyor ya? Ha? Yürü baronla Aşora.
Öldü.
Yürü yürü. Harbiden neşe alıyorlar bu arada ya, şakasız.
Gidiyorum. İmdat.
Bilal taklamaya geliyorum. Kaç.
Tamam görüşü verdim sana Ignite'la. Abi geri gönderdi seni.
Kardeşim ne bu? Turkish Airlines bu ya. Bir ileri uçuyorum bir geri uçuyorum. Yeter artık, bırakın lan peşimi.
<chuckles> <laughs>
Ne bu kardeşim, uçak simülatörü mü oynuyoruz biz ya? Süpermen gibi uçuyorum. Garen bir gelsene, bir taklayalım birbirimize ya. Garen'i görünce ben kaçıyormuş gibi yapsam acaba şey yapar mı Garen?
Abi Garen görürse senin hiç üstüne yürümüyor. O- Ne? Çivilisi vardı onun.
Adama öyle bir vuruyorum ki.
Onun çivilisi vardı.
Bak o kadar insafsız vuruyorum ki bu build'ine bakın arkadaşlar. Adamda hayvan gibi zırh var. iki yüzden fazla zırhı var, birazdan göstereceğim. Kanka ben burada maksadım şey ya. Can iyileştirmesi kesip. Garen'in zırhını görmek istiyorum arkadaşlar. Bak adam bana refleks veremiyor yani. Q'sunu vuramıyor E attığım için. Kaç zırhı var bakalım mı hemen Garen'e? Garen göster oğlum kendini.
Okuyamadım, okuyamadım.
Bak.
Göstermiyor ki kendini reis.
iki yüz seksen zırhı olan adama tek atıyorum bak.
iki yüz seksen mi?
iki yüz seksen.
Şaka yapıyorsun ya. Aha.
Tak. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
Hayda. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Ona da mı? Tek atacaksın? Kaç armoru vardı biliyor musun onun?
Aa! Bir şey diyeceğim. Onun armorunu bilmiyorum da bu, bunun A P'sini gördüm.
üç yüz
bin otuz yedi yazıyor.
falan mı?
Vurmasın. Vurmasın, onu da indirir. Jinx vur birilerine oğlum. Ah çok iyi. Ah be. Aa, o da oradan yat tak. Oğlum bu nasıl bir oyun yemin ediyorum ya. Herkes her yerden birbirini taklatıyor.
Evet.
Hadi. Bilal göster bize numara.
Allahu Ekber.
Allah.
Tamam kapat kapat.
Allahu Ekber, kaç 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 kaç.
Hakkı ne olursun.
Hakkı.
Hakkı bugün benim içimden geçecek ya. Hakkı benim ağzımı.
Eyvah eyvah. <laughs> Arkadaşlar işte Bilal, Bilal ve Gragas ikilisi yan yana geldiğinde neler oluyor görüyoruz. Son bu arada ejder, başımız belaya girebilir, bu ejderi almamız lazım.
Ay.
O ama on saat, on saatte patlamıyor ya bu da. Harbi. Oha! Oha! Bilal bir şey diyeceğim. Sylas da bizim bu build'i yapmış, o da taklatıyor, farkında mısın?
Evet fark ettim abi, taklatıyor da.
Aynen düm, dümdüz o da taklatıyor. Arkadaşlar biz rüştümüzü ispat ettiğimize göre bence artık oyunu bitirecek bu build'e yavaştan geçelim. Ne yapıyorum? Tahsilleri satıyorum, fırsatı satıyorum, Merkür'ü alıyorum. Bir tane de buradan Malmortius alıyorum. Bundan sonra da taklamıyoruz. Sıvışma ayakkabısına geçiyorum. Tamam, şimdi oyunu kazanabiliriz. Eğer ki adamlar bitiremezse bu arada. Öyle de bir gerçek var. Şu an yüz otuz dört M R'ım var ama Malmortius'tan arkadaşlar dokuz yüz kalkan gelecek bana. Kaç vurmuş? iki bin altı yüz vurmuş. Ya üç bin altı yüz vurması gerekiyor. Yok benim üç K, dört K vurması gerekiyor. dört K'da vuramaz. Her türlü Malmortius'um tetiklenir.
Aa Raşit abi bak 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 nasıl taklattım onları.
Ben yokum, ben yokum. Taklattın da kimse ölmedi, ben yokum. Aman diyeyim, aman diyeyim. yedi saniye ölme, Beyze kaç, ölme, ölme, ölme. Caitlyn ulti multi basar.
Tamam tamam tamam, tamam ölmüyorum.
Kaç Beyze. Allah nasıl oluyor iş abi, kurtuldular oradan.
Bir can kaldı hepsi ya.
Bilal, bir kalmayacak, kalmayacak, kalmayacak.
Hepsi bir can kaldı abi.
Kafasına düşüyorum, kafasına düşüyorum. Allahu Ekber. Neyse ayakkabım var ya.
Aa geliyorum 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 koş.
Var mı gelen giden? Var mı gelen giden?
Kovala bunları.
Abi hadi, kimse yok mu?
Poppy'ye var mı?
Abi ikisi birlikte vurunca bu arada yine kesiyorlar ya. Malmortius falan dinlemediler.
Abi şeyi Poppy'nin canı gitmiyor e, Dragon'dan dolayı.
Hayda hayda. Ez yaz. <laughs> İşte bu yüzden diyorum arkadaşlar, bu tarz build'ler lig kasmak için iyi değil. Yani amaç maç kazanmak değil. Amaç eğlenmek. Güldük eğlendik. Bizim top lane'deki Trundle yarabilseydi belki bir şeyler olurdu ama biz taklatacağız diye oyunu bitirmedik. Full build olmamız gerekiyor. Günün sonunda da eğlenceliydi.
Eğlenceliydi ama ya.
Günün sonunda da Sylas bizi taklattı. Adam tak dedi. Taktı. otuz bir kili var bu arada Sylas'ın. Benden çok kill almış çocuk. How lose that diyor. Aa bak Caitlyn'e bak, şov yapıyor. O kadar. <laughs>
<laughs>
G G. Bir daha hasar tablosuna bakalım. Bilal ben altmış üç K taklatmışım. Sylas yüz beş K taklatmış. Ama Sylas'ı biz öyle de ve mid game'de dövüyorduk arkadaşlar. Biz tamamen full build'de adamlara, yani şu iki çocuğun hayata küstürmek için yaptığımız e, hareketlerden dolayı böyle oldu. YouTube, seviyorum sizleri. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Amacımız tek atmaktı. Tek atmayı da başardık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Yayınlara da boş vaktiniz olursa bekleniyorsunuz. Hoşçakalın.